Evet, konağımız Mühürdarzade Konağı, 1841 tarihli Nuri Demirağ'ın amcasının konağı. Duydunuz mu Nuri Demirağ ismini?
Evet.
Trenle geldiniz değil mi? Evet, geçtiniz o tünellerden. İşte hepsinin mimarı Nuri Demirağ. Evet, Nuri Demirağ'ın yaşamış olduğu konak dedik. Aslında amcasının konağı. Nuri Demirağ'ın babası 3 yaşında vefat edince amcası ailesiyle birlikte yanına alıyor. 3 yaşından sonra çocukluğu bu konakta geçiyor. Konağımızın alt kısmı harem kısım, üst kısım ise selamlık kısmımız. Harem bölümümüzde bir büyük mutfak, bir gelin odası, bir de toyhane dediğimiz hanımların kına, düğün eğlencelerini yaptıkları büyük odamız mevcut. Selamlık kısmında ise 6 tane büyüklü küçüklü odamız var. Bunlardan bir tanesi ağanın, yani konağın sahibinin çalışma odası. Tavan süslemesi en yoğun odamız da orası. Biz de orayı yeğeni Nuri Demirağ çalışma odası olarak tahsis ettik. Siz birazdan Nuri Demirağ ziyaret edeceksiniz, tanışacaksınız kendisiyle. Evet, Nuri Demirağ kimdir? Nuri Demirağ 1886 yılında Divriği'de doğdu. İlk orta ve lise eğitimine denk gelen Rüştiye eğitimini Divriği'de tamamladı. 9 yaşında hafızlığı bitirdi. 18 yaşında Kangal'da Maliye Müdürlüğü'nün açmış olduğu bir sınava giriyor. Sınavı kazanıyor. Ziraat Bankası'nda memur olarak göreve başlıyor. Orada çalışmaları dikkat çekince İstanbul'da Maliye Müfettişliğine atanıyor. İthalat ve ihracat işleriyle görevlendiriliyor. Yine bir yurt dışına sigara kağıdı alımı için gönderildiğinde orada muhatap olduğu kişiler Nuri Demirağ çok kaba davranıyor, çok ukala davranıyor. Sen mecbursun, bu kağıdı benden alacaksın, pazarlık gibi bir lüksün yok gibi bir tavır içerisine giriyor. Bu Nuri Demirağ çok gücüne gidiyor. Döndükten sonra ilk iş İstanbul'da memurluktan istifa ediyor ve Türk Sigara Kağıdı Fabrikası'nı kuruyor. İş adamlığı böylece başlamış oluyor. Çok başarılı oluyor, çok zengin oluyor. Türkiye'nin sayılı iş adamları arasına giriyor. Türkiye'nin değişik illerinde sigara kağıdı fabrikaları açıyor. Hatta bu anlamda yurt dışına ihracatı oluyor. Nuri Demirağ'ın bu yükselişi devam ederken Türkiye'nin demiryolu hattı projesi gündeme geliyor. Biliyorsunuz Kars Sarıkamış demiryolunu bize Almanlar yapmışlardı. Ama Atatürk artık Türk mühendisler, Türk iş adamları yapsın istiyor. Samsun, Sivas, Erzurum demiryolu hattı projesi çiziliyor. İhaleye çıkılıyor. Nuri Demirağ ve kardeşi Naci Demirağ ihaleyi en düşük fiyata alıyorlar. Çalışmalar başlayacak. Yalnız Nuri Demirağ projede bakıyor ki kendi memleketi Divriği üzerinden demiryolu hattı geçirilmemiş. Neden? Divriği çok dağlık bir arazi, çok maliyet olacak, çok zaman kaybı olacak. O yüzden direkt Zara'dan, düzleminden geçirilmiş. Ama Nuri Demirağ diyor ki ben madem bu işi yapacağım, benim memleketimden de demiryolu hattı geçecek diyor. Devletin kabul etmediği kısmı kendi eliyle projelendiriyor ve tamamen masrafını, maliyetini de kendisi karşılıyor. Devlete bırakmıyor. Beklenenden hem daha kısa zamanda hem de daha az maliyetle çalışmasını tamamlıyor. Bu proje başarılı olunca Türkiye'nin diğer Konya tarafı 1247 kilometrelik demiryolu hattımız yine Nuri Demirağ ve Naci Demirağ kardeşler tarafından ülkemize Kazandırılıyor. Yan tarafta bir konağımız var, Sancaktar Evi. Özelliği Divriği'nin ilk balkonlu evi olması. Rivayet odur ki proje bittikten sonra Atatürk'le birlikte projeyi incelerken o balkonda kahve içiyorlar ve orada Atatürk'ten soyadını alıyor. Sen ülkemizi demir ağlarla ördün, bundan sonra senin soyadın Demirağ olsun diye o güne kadar mühürdarzade olan soyadı Atatürk tarafından Demirağ olarak değiştiriliyor. Tabii ki böyle anlatıyoruz ama değerli misafirler, bu süreç çok meşakkatli bir süreç, çok uzun, 12 yıldan fazla süren bir mesai. Dediğim gibi Erzurum-Sivas arası demiryoluyla seyahat edenler bilirler. Sadece 119 tane tünelimiz var değerli misafirler. Düşünün, o günün şartlarında teknoloji yok, tamamen insan gücüyle yapılacak. O dağlar delinecek, o köprüler açılacak, buradan demiryolu geçecek. Gerçekten hayalüstü bir proje. Zaten insanlar inanmıyorlar, Nuri çıldırdı başlasın ama olmayacak diyorlar. Ama Nuri Demirağ her yaptığı toplantıda efendiler her gün kafa kadar da mı taş koparamayız diyor. Bu azim ve kararlılıkla sonuca ulaşıyor. Nuri Demirağ'ın demiryolu projesi bittikten sonra kafasında çok daha büyük bir hayali var. Çok daha büyük bir hedefi var. Nedir? Türkiye'nin yolcu uçağını üretmek. Bu anlamda çalışmalar yapıyor, yurt dışına mühendisler gönderiyor. Kendisi de dünyanın hangi ülkesinde son model uçak fabrikaları üretilmişse oralarda ziyaretlerde bulunuyor, raporlar ediniyor. Döndükten sonra İstanbul'da, Beşiktaş'ta ilk uçak fabrikasını kuruyor. NUD 36 model 6 kişilik yolcu uçağını üretiyor. Daha sonra NUD 38 model çift motorlu yolcu uçağını ülkemize kazandırıyor. Yalnız bu çalışmaları sırasında defalarca bürokrasi engeline takılıyor, defalarca uçak fabrikaları kapatılmak isteniyor, kapatılıyor. O mücadelesinden vazgeçmek istemiyor. Hatta bu süreçte 3 defa suikaste maruz kalıyor. Çok şükür ki onları atlatıyor ama en son NUD 38 model uçaklardan biri havalandığı gün iniş sırasında havalanında bir saboteyle karşılaşıyor. Uçak kaza yapıyor. 2 kişinin ölümüne sebep oluyor. Bu da kesin bahane gösterilerek uçak fabrikaları maalesef tamamen kapatılıyor, mühürleniyor. Üretilmiş olan uçak motorları Kayseri'de bir araziye gömülüyor. Hollanda'dan alınmış olan 11 tane uçak siparişi iptal ediliyor ki düşünün, seri imalata geçirmiş, yurt dışından sipariş bile alınmış. Yine Türk Hava Yolları'nın vermiş olduğu siparişler de öylece kala kalıyor. Yine uçak süreci de çok meşakkatli bir süreç. Nuri Demirağ tüm güçlüklere, tüm zorluklara rağmen bunu başarıyor. Ama o dönemde Türkiye'de bu uçaklara uçuş izni verecek bir kurum, kuruluş yok. Uçuş belgesi alamıyor. Ne yapıyor Nuri Demirağ? Demonte bir şekilde trene yüklüyor uçağı, mühendisleriyle birlikte Almanya'ya götürüyor. Almanya'da montajını yapıyor, uçağı uçuruyor, uçuş belgesini alıyor, Türkiye'ye uçağı uçurarak getiriyor. Ama maalesef ki dediğimiz gibi Türkiye'de karşılığını, mükafatını alıyor.
Evet, Nuri Demirağ'ın en büyük projelerinden bir tanesi de değerli misafirler yine kurmuş olduğu Gök Okulu, Havacılık Okulu, açmış olduğu bu pilotlar, uçakların pilot ihtiyacını karşılamak amaçlı kuruyor. Kendisinin büyük oğlu Galip Demirağ da bu okulda yetişmiş, bu uçaklarımızı kullanan ilk pilotlarımızdan. Yine Nuri Demirağ o dönemde şimdiki Atatürk Havaalanı'nı satın alıyor. Oraya dut ağacı ektiriyor. Dut ağacından ipek böceği üretiyor ki biliyorsunuz ipek böceği yanmayan bir özelliğe sahip. İlk paraşüt atölyesini kuruyor. İlk planörlerimiz de yine açmış olduğu havacılık okulunda yetiştiriyor Nuri Demirağ. Nuri Demirağ yine büyük projelerden bir tanesi değerli misafirler Boğaz Köprüsü projesi. 1931 yılında projeye başlıyor, 33 yılında bitiriyor, Atatürk'e sunuyor. Atatürk projeyi çok beğeniyor, meclise gönderilsin, onay alınsın, çalışmalar başlasın istiyor. Proje meclise gidiyor ama aynı bürokrasi engeli, aynı bahaneler maalesef ki sümel altı ediliyor, unutturuluyor. Biliyorsunuz ondan 60 yıl sonra Japon mühendisler bize köprümüzü yaptılar. Hala kendi ismiyle Endüstri Meslek Lisesi olarak hizmet veriyor. Yine Nuri Demirağ çalışmaları sırasında bürokrasi engeline çok fazla takıldığı için çok partili dönemde Milli Kalkınma Partisi'ni kuruyor. Gazeteler, dergiler çıkarıyor, sesini duyurmak, kendini insanlara anlatmak amaçlı. Ama maalesef ki yine o gazetelerin, dergilerinde basınla, yayınla, dağıtımına çok fazla izin verilmiyor. Gazeteleri, dergileri kapatılıyor. Seçimlerde barajı aşamıyor. Siyasi hayatı da o şekilde bitmiş oluyor. Yine İzmir Kağıt Fabrikası, Bursa Çimento Fabrikası, Sivas Çimento Fabrikası, Keban Barajı Projesi, Merinos Fabrikaları, Türkiye'de ilk soba fabrikası, ilk demir bank Nuri Demirağ'ın ülkemize kazandırmış olduğu hizmetler olarak sayabiliriz. 1957 yılında bir rivayete göre şeker hastalığından, bir rivayete göre kalp hastalığından öldüğü biliniyor. Ölmeden önce mal varlığının ailesine yetecek kadar olan kısmını ayırt ediyor. Geri kalan kısmı ben bu varlığı ülkemden kazandım, yine milletime harcansın diye de bağışını yapıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.